Şunu da alalım.
Lardan, şuradan. Oralar güzel. Şu tepelerden oynarız. Arkası da temiz. Tabii orada kimse yoksa. Nereye lan? Ya dıştan mı gideceksin iyice?
Ne bileyim gidiyorum öyle. Haritaya bakıyorum.
Ay, ay.
Allahu Ekber.
Güzel.
Eyvah.
<laughs> Allah.
Güzel.
Dur dur dur.
Evet, böyle daha hızlı gidiyor ha.
<laughs> Eyvallah.
Devam et.
Aha short, short çıktı. Ee, böyle gideceğiz.
Sağ ol abi, aynen.
Ve ulan ve.
Tepeye tırmanmayın lan yalandan.
Atom nerelere getirdin bizi ya?
Güzel güzel alana bomba gibi bir yerden giriş yapıyoruz.
Bakın şimdi öleceğiz.
Yok yok bir şey olmaz. O da güzel.
Kaldırma yeri var.
Yeni alana da yeni alana da çok yakınız.
Giriyorum buradan artık.
Aa polis. Özkan.
Aha polis. Önce ben gördüm, önce ben gördüm.
Oğlum ne yapıyorsun? Şu tepelerde bir yer alalım.
Soldan mı gidiyor?
Yani bir bu tepelerde bir yer alalım.
Nereden çıkacağız oraya? Şuradan.
Ya yüksekten burası şey mi lan?
Ya bak. <laughs> Aldı ya arabayı.
Bulacağız şimdi. Soldan çık soldan.
Buralar iyiymiş ya bu arada. Harbiden.
E, tabii oğlum. Dağlık arazi mis gibi.
Çok güzel yere geldim.
Dürbün de olsaydı çok iyi olacaktı. Bak adam da var lan evlerde.
Evet, evlerde.
Ses var.
Şu evden geliyor.
Aynen. O yeşilde adam var.
Şun, şunda şunda. Şunun dibinde.
Daha sağdan da ses geliyor lan.
Ha, hemen sıktık.
Beni gördü.
Bir tane yedi.
Burada adam. Yeşilde.
Aha arkamız sıkıyor lan nasıl?
Az siktir. Arkamız var, alan dışı.
Düştü.
Tamam arkamız alan dışı oldu.
Atom lan çekil.
Tamam düşürdüm düşürdüm birini.
Tamam. Başka da var.
Görüyorum.
Nerede hiç ben göremedim.
Yedi.
Nerede?
Şurada.
Aha <laughs> vurdum.
Neredeler ya?
Siz arkaya bakın. Bunlar burası temiz. Tamam. Ben de vurmuşum. Asist geldi.
Hepsi bitmedi onların ama.
Bitmedi. Ben bakıyorum buraya. Arkadan rush yemeyelim. Arkaya bakın. Tamam.
Oo!
Evet.
Ki devam.
Headshot.
Sarıyı mı?
Şurada düştü. Evet.
Ye- şeyde de vardı. Ha, sağdaki evde de biri vardı. Haberiniz olsun.
Adam var.
Adam var aynen.
Şurada şurada. Yeşil.
Gelin mi artık size?
Abi bir tane daha var. Onun da solunda var.
Of düştü.
Abi dikkat et. İki kişi.
Arkamızdan hala ses geliyor.
İkinciyi göremedim ya.
<coughs> Soldan açılıyordu. Gel.
Arkamızda hala... Evet.
Şu yönden duyuyorum.
Abiler buradan da basıyorlar.
Göremiyorum.
Bir tarafı
Onlar düştü Özkan ya.
bir tarafı öldü.
Bot la bu şurada. Bot bu ya.
Abi sollu dikkat et.
Düştü.
Sola geçiyor, sola geçiyor.
Gördüm kayada.
Yeşiliz.
Kayada kayada.
Aynen.
Tek sıkıyor. Ya Allah. Helal.
Helal. Ben de sola geçiyorum.
Kaldıracak onu.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi ama.
Şuradaydı diğeri.
Camda camda diğeri.
Kırmızının or- orada vardı bir de. O hizada.
Şuradan biri sola geçti.
Şuranın arkasındaydı. Bak ya.
Hadi be.
Daha bastılar mı onları?
Olabilir. Bizim gitmemiz lazım.
Bastılar bastılar.
Biz gidelim. Biz gidelim.
Gidelim. Nereye gidelim?
Ya gitmeyelim ya da niye gidiyoruz?
La önümde adam şurada.
Bastılar onlar, bastılar.
Vurdum ama başkası vurdu.
O inceltsek ya o basanları.
Evet.
Şurada. İki kişi.
Sarı. Tamam. Görüyorum. Gel.
Helal düştü.
Bir tane düştü, diğeri orada yine ama.
Basalım, basalım, basalım.
Hadi.
Hadi.
Arabaya bindim ben burada.
Götür abi götür. Geldim.
Al sen onları Özkan.
Sıkıyor.
Düşürdüm, düşürdüm.
Biri sıkıyor.
Bomba attım. Düştü. Bomba düştü. Bir bomba daha attım. Birini ben... Çok güzel.
Tamam.
Hepsi öldü. İçeride biri daha vardı herhalde lan. Var mıydı? Güzel.
Bakıyorum ama yalnız e, kimse direkt şak diye ölmedi ya.
Bu sonuncular öldü ama.
Niye böyle oldu?
Biri kaldı mı?
Komp var burada.
Ne var?
Komp.
Pedi alayım. Pet pet. O ne? Bunu alma.
Kask durumları nasıldı acaba? Kask kalmamış bunda.
Gideceğiz.
Evet.
Burada hala adam olabilir. Çok rahat şey yapmayın ha. otuz saniye var. Ha bir dahaki nereye gideceğimizi düşünelim bir ya.
Acil kurtarma var abiler. Evet.
Acil kurtarmayla nereye atlayacağız oğlum?
<laughs>
Atlayabiliriz aslında ha.
Yani evet.
Şuraya atlayabiliriz.
Aç lan. Pervane üstüne atlayalım.
Açıyorum. Burada açıyorum ha.
Atlayalım abi. Bir, birimiz pervane. Aa harbi lan. Aç çabuk çabuk, sekiz saniye var oğlum, yetişmez ya.
Ee, şey bastım ama yani sekiz saniye bir cooldown'u var abiler ya.
Çabuk aç çabuk. İçecek topla.
Yetişir yetişir.
Boostları bas ya. Ben yeni basayım.
İptal olabilir ha. Neyse arabamız var.
İçecek kaldı mı?
Ekle abi.
Lazım mı? Verin bak, bir tane ağrı kesici attım.
Yok.
Yok var ya. Sen boş boşta varsa alayım diye.
Var mı?
Hadi gel artık be.
Vallahi geliyor ha. Nereye? Pervanelere mi atlıyoruz?
<laughs> Ha oraya.
Aa.
Atlayabilirsek atlayalım bence.
İyi hadi olur. Ben de bir turuncuya gideyim.
Atlayabilirsek atlayalım.
Çok enteresan olacak. <laughs> Hadi hayırlısı.
Atlayabilir miyiz lan? Bu çok yüksek lan.
Bu kadar lan aslında ağzında bırakıyor gibi geldi.
Lan.
<laughs>
Bu değil ha.
Bunu atlayamayız lan.
Ha.
Niye?
Atlarız ya bence.
Lan ben para, aa, paraşütü çok erken geç açtım ben.
Yok abi.
Ee, olmuyor.
Şuraya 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 gelin, şuraya gelin. Şu dolu lan.
Allah altında vurdular beni. Tüh.
Yok yok kaç da oraya ne gittin?
Aa ben atladım lan.
Abi yok ya. Çok mallık ettim.
Oraya niye gittiniz ya?
Ne güzel oynuyorduk ya.
Atladım. Paraşütün üstündeyim valla. <laughs>
Burada da varmış lan adam.
Nerede öldünüz ya?
Ben ölmedim.
Ama Aytaç atlamış ya.
Ben de ölmedim.
Ha ben atladım oğlum.
Aytaç. Bak sarı şeyde, şu şeyin üstünde, yapının üstünde.
Benim leşimin orada var işte iki kişi.
Neyin üzerinde?
Şunun üzerinde vardı.
Ha, onunla mı çatıştın?
Evet evet. Alan dışı da kaldım ama sağa giderim, bir şey olmaz.
Lastiğe sıkıp ki yerini belli etme Aytaç.
Evet.
Aytaç çok iyi yerdesin sen. Bir de V S S'in olsa maç bizdeydi ya.
Nasıl geçeceğiz buradan?
O da sis atıyor. Aa daha solda var ha.
Aa sıkılmıyor.
Hayda. Aytaç'ın olduğu yerden sıkılmıyor.
Basalım mı?
Ayağa kalk. Ayakta mısın? Ha, ayaktasın.
Çıkayım mı?
Çıktım abi.
Atla lan tepelerine.
Dur dur atlama. Daha soldan da birisi daha uzak.
Evet abi ona bakıyor.
Aha sıktı.
Buradan sıkılıyormuş.
Tamam oğlum sıkılır, niye sıkılmasın?
En ucuna geldi anca oradan sıkılıyor.
Yok lan. En ucunda anca sıkıldı.
Seni kimse görmez oradan. Şey yapamaz.
<laughs> Güzelmiş bu.
Sakın taramalıyla sıkma. Tek tek şeyle sık.
Ne yapalım abi buradan? Soldan bir ses geliyordu ama burada solda kimse yok.
Bu altında gibi Aytaç ya.
Ya işte
Bak bak Aytaç sol. Heh, o yönde, o yönde gördün mü? İki kişi. Üç kişi. İşaret at, bizimkiler de görsün.
gidelim mi soldan?
Allah solda kimse yok gibi.
Aşağı düşme ha öyle bakarken.
Biri sıkıyor oradan bir yerden de.
Susturuculuğu ama göremiyorum.
Şu ağaç şey e, uçağın bir yerinden sıkıyor ya.
Aa burada araba var hemen dibinde.
Sağdan gidelim biz, gel.
Tamam.
Aa.
Ay.
Ne ayıyla görüldün mü?
Yok.
Yok da sıkamıyorum.
Gene sıkamıyor alan şeyden.
Tamam tamam.
Al.
O sağda da var hafif. Gel biz böyle gidelim ya.
Bir dakika. Aynen. Aynen abi.
Abi o zaman da sola açılırız.
Çok yüksek lan Aytaç.
Tamam bura güzel.
Nerede var?
Bura güzel sanki.
Bu bizim pervanelerden daha yüksek bu. Bayağı hem de.
<laughs>
Nasıl kaçıyorlar abi. Oğlum bir dursun, durunca sıksana, niye öyle yapıyorsun?
Ay. Ha. Ya düşürürüm belki diye. Düşürürsem abi. Pervane gelir.
Sağda var. Ah.
Ay amına koyayım.
Aytaç.
Ayağa kalksana.
Sakin ol. Kilit adam sensin burada.
Aynen abi sakın ölme.
Bize de işaret at. Bizim te- bize e, tehdit olabilecek adamları.
Bize verdi.
Aytaç hala alandasın ha.
Şuradalar.
Abi bize verdi.
Durunca sık, durunca, durunca sık.
Herkes açılacak ön- önümüze gelecekler.
Bize tehdit olacak bir adam varsa onun şeyini at.
Üç kişi var burada.
Ha şimdi sık işte.
Oğlum pervane var önümde, göremiyorum ki. Heh.
Burada üç kişi varmış karşımızda. Aa, adam var üstümüzde.
Ne adam tam durunca pervaneye geliyor bak.
Bak şurada şurada bak. Yeşilde.
Amına koyayım pervane ya.
Düştü, öldü.
Çok iyi, çok iyisin, çok iyisin.
Öldü.
Ay amına koyayım.
Biz alandayız. Yerimiz de çok güzel.
yedi.
Aynen de altımız sanki biraz sıkıntılı gibi geldi ya.
Yok yok güzel. Şu şeylerde var mı adam? Yapılarda var mı? Yok, orası dışarıda kaldı.
<laughs> Aa.
Helal Aytaç. Sendeyiz, vur el. Vur bitir.
Sesi geliyor mu Aytaç'ın size?
Yok.
Burada.
Oo, ses de gelmiyor. Çok iyi.
Abi önümde adam var
Aha gördüm.
Ah.
önümde.
Hadi be.
Lan pervane ne kadar gıcık ya.
Tam burada adam var.
Harbiden ya.
Yeşilde.
Aytaç, yeşil de Aytaç.
Hani la?
Yeşil yeşil.
Bakıyorum yok. Şu.
Var var.
Lan. Ana.
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Kafa yedi.
Düştü o.
Evet. Tek mermi.
Tamam.
Adam da arkadaşı geliyor, ona geliyor.
Gelsin dur.
Arkadaşı geliyor lan.
Gelsin gelsin.
<laughs>
Öldü. Ha tamam, ben de.
Helal.
Çok iyi. Tek
Bir kişi daha var.
Bak biri daha var şurada, gördüm.
Abi daha çok var adam.
Şurada. Aytaç şu tepenin ardında.
Nerede? Onu, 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 onu göremiyorum. Nerede?
Görsen de sıkamazsın ona Aytaç.
Mavi değil mi?
Çıkamazsın ona.
Aynen. <laughs> Aha.
O bizde.
Yanlış.
O alan onlara verdi.
Abi bizim hareket etmemiz lazım. Boostları basıyorum.
Aytaç bir dakikan daha var.
Adamı da görüyorum bu arada. Görüyorum. Ee,
Mavideki adamı gör. Aa, mavideki adam tam şeyin altında. O Aytaç'ın pervanesinin altında bana bakıyor. Görüyor musun? Ben çıkacağım.
Evet.
şurada var.
Uzay.
Yeşilde yeşilde. Onu görüyorum.
Bir taneydi.
Per Pervan.
O yönde hala biri var ya sanki. Aytaç.
Düşürdüm lan, süper düşürdüm şunu. Bu düştü. Mavi düşük.
Abi sağa bakıyorum ben. Sağa bakıyorum da bizim bunlara gitmemiz lazım. S- Yeşilde adam var. Yeşil ve sarıda.
Ha.
Sis attı, biri daha var orada.
Görmüyorum onu. Abi sağına dikkat et.
Yok.
Açık.
O yeşil, onları vurabilirim ben.
Vur abi o zaman. Aynen bak sıkıyor. Bak sıkıyor.
Vurursan çok kritik Aytaç
Nerede lan?
Sıkıyor sıkıyor.
şu an.
Ya low ground'da.
Nerede lan? Lan!
Solumuzdakiler alan dışı. Mavide.
Abi biraz
yedi.
Yedi bir tane.
İşaret atsana oraya.
Kim o?
abi yeşil.
Yeşil.
Onlar biliyor yerini ya.
Tamam ben oraya... Arkamızdakiler gelecek soldan.
Hadi be. Aytaç onu düşür. Çok kritik. Hadi lan.
Lan!
Ne yapıyorsun oğlum?
Amına koyayım ya. Oğlum pervane geliyor diye sıktım.
Mavide var. Mavide var.
Abi önünde adam.
Ay amına koyayım.
Lan ayağa kalksana.
<laughs> Atla atla.
Helal. Kimi vuruyorsun acaba?
Vurdum yeşili.
Abi buraya dikkat.
Öldü mü? Öldü mü?
Öldü öldü.
Lan.
üç kaldı üç.
Ma Mavide var iki kişi en az. O da burada.
Arkan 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 arkan.
Lan! Lan!
Burada, burada.
Burada ya.
Aytaç'ın yanında.
Arkamda da var. Aa burada da var.
Yatmış
Ya.
Vur düşür.
ya.
Arkamda çıktı. <laughs>
Taşın arkası var, bir de sarıda yatıyor.
Aynen.
Bir dakika.
Bomba var mı? Yok. Helal Uzay.
Tamam.
Bir de taşın arkası vardı.
Biri düştü.
Evet evet. O ne lan?
Birlikte oynayalım birlikte.
Ee, sağlı sollu mu?
Aha.
Smoke geldi. Bayağı bir yedi. Bayağı bir yedi.
Hadi be.
Bayağı bir yedi.
Hiç enerjisi yok.
Bu düşük.
Önünde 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 Uzay. Helal.
Gördüm. Helal lan.
İşte bu.
Helal be, işte bu.
Çok güzel.
İşte bu.
Ulan Özkan sen de ölmeseydin güzel oyun olacaktı.
<laughs>
Bok yoluna gittin ya.
Çok
Oğlum çok güzel lan.
Olsun olsun.
yalandan bir çevirip vurdum ha.
Perva- pervane çok güzelmiş yalnız ha.
Abi vuruyorsun duyulmuyor da.
Pervane oğlum o çok
Çok garip.
Ee,
oraya atlaman zaten hile yaptık ya resmen.
Abi bugün, bugün de video çıktı.
uçaktan atlar atlamaz açtım.
<laughs>
Aynen öyle.
Sadece pervane çok yavaş dönüyor.
Güzeldi ya.
Önüne geldiği zaman şey yapıyorum, bir üç
Evet evet.
Ö- Önünü göremiyorsun değil mi?
saniye şey var. Hmm.
Büyük pervane oğlum.
Son adamı görmeden vurdu pervane varken.
Bir de çok çok ucuna gitmen lazım.
Çok iyi oyun.
Bir de alanı iki kere oraya verdi. Çok güzel oldu yani bizim açımızdan.
Ee, tam en ucuna gitmen lazım.
Tepeden.
Abi biz resmen dağ komandosu gibi ilerledik.
Vallahi ya.
<laughs> Pervaneler bilmem neler.
Hayalet gibi ilerledik.
Oğlum ben, ben önünüzü temizledim işte. Siz de ilerlediniz.
Ay, aynen.
<laughs>
Oha ne vurmuşum ha.
Oğlum iyi baskın yaptık falan. İyi oynadık yani.
Evet.
Aynen full action'lıydı.
Evet, bütün repertuarımızdaki bütün şeyleri kullandım.
<laughs>
Evet. Bir dahaki oyun şimdi atlar atlamaz öleceğiz demek.
Aynen hak ettik bence.
Araba yanladık.
Oo, altı yüz demi altı yüz
Vallahi.
Aynen doğru.
damage'im var lan. Oo, senin de yedi yüz damage var.
Aynen abi ya ne vurmuşum bu M P dokuz neymiş ya böyle?
Oo, kilimiz de yüksek lan bayağı. on beş.
A- Aynen abi bayağı iyi.